Buralarda filan su birikintisi oluyordu.
Evde kalkıyorsunuz, sabah su yok. Dükkana geliyorsunuz, temizlik yapacaksınız, su yok.
Devamlı patlıyordu, devamlı sıkıntılar yapıyordu. Birini yapıyorlar, diğeri patlıyordu.
Su olmadığı zaman hiçbir şey olmuyor yani.
Büyükşehir Belediyesi elli milyon T L yatırım bedeliyle Kemer'de altyapı çalışmasına devam ediyor.
Yeni Mahalle ve Merkez Mahallesi'ni besleyen hattımız sık sık arıza veriyordu. Müdahalelerimizi gerçekleştiriyorduk. Fakat son dönemde farklı noktalardan patlak vermeye başladı. Kısa bir süre içerisinde tamamlayıp yaklaşık bin metrelik bir hattımızın imalatına başladık.
Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in talimatı ile Yeni Mahalle Tutulgan Sokak ve Kuzdere Mahallesi'nde yirmi kilometrelik kanalizasyon imalatı ve bir adet kanalizasyon hazır terfi merkezi yapılacaktır.
Büyükşehir Belediye'miz olaya el attı. Hemen sağ olsunlar bir hafta içerisinde yaptılar, onardılar.
Kaç tane belediyeler geldi, bu şekilde bir şey yapmadı. Bak şu anda Muhittin Başkanımız sağ olsun yapılıyor yani.
Antalya için çalışıyoruz.